bir. Aşağıdakilerden hangisi sayı doğrusunda dört sayısına sadece sağdan yaklaşmayı ifade eder? Sadece sağdan. A şıkkına baktığımızda dörtten uzaklaşıyor. B şıkkına baktığımızda aynı şekilde dörtten uzaklaşıyor. C şıkkına hem sağdan hem de soldan yaklaşıyor. Ama bize sadece sağdan diyor. Bu da değil. D şıkkı dörde soldan yaklaştığı için bu da değil. Dolayısıyla E şıkkı dörde sağdan yaklaşmayı gösterdiği için cevap E şıkkı. iki. Yukarıda grafiği verilen y eşittir fx fonksiyonu için bazı şıklar vermiş. İfadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi birinci şıkka baktığımız zaman nedir? Limit x eksi beşe soldan giderken neymiş? üç. Eksi beşe soldan giderken limitimiz üç. Doğru. iki. Limit x sıfıra giderken fx eşittir eksi bir. X sıfıra hem sağdan hem soldan gidiyor. Cevabımız eksi bir. Doğru mu? Doğru. üç. X üçe giderken limit fx eşittir dört. X üçe hem sağdan hem de soldan giderken nedir? üç cevabını verir. Bize dört demiş. Yanlış. dört. Limit x eksi ikiye sağdan giderken fx eşittir eksi bir. Eksi ikiye sağdan giderken dolayısıyla şu yolu izleyecek. Eksi bir demiş ama bize eksi iki çıkmış. Dolayısıyla bu da yanlış. beş. Eksi ikiye soldan giderken fx eşittir f eksi iki. Eksi ikiye soldan giderken bu sefer şu doğrultuyu izleyeceğiz. Nedir? dört. F eksi iki nedir? Baktığımız zaman bu noktanın içi dolu olduğu için o da dört. Eşittir dört. Doğru. Dolayısıyla bir, iki ve beş. Cevap C şıkkı. üç. Limit x üçe giderken bir fonksiyon vermiş. Değeri kaçtır? Şimdi x yerine üç yazdığımız zaman paydayı sıfır yapıyor mu? Yapmıyor. Dolayısıyla tanımsız bir değer oluşturmuyor. Ne yapalım? Direkt x yerine üç yazabiliriz. üçün karesi artı beş bölü üç artı dört eşittir. dokuz artı beş on dört. üç artı dört yedi eşittir iki. Cevap Denizli.
dört. Limit x dörde soldan giderken şuradaki fonksiyonun değeri kaçtır? X dörde soldan giderken nedir? X küçüktür dörttür. Dolayısıyla şuradaki mutlak değer eksi olduğu için dışarıya dört eksi x çıkar. Yani eksi x eksi dört eksi işaretlisi çıkar. Eksiyi de içeri dağıttığımız zaman dört eksi x diye çıkar. Tekrar yazalım. Mutlak değer içinde dört eksi x eksi üç. İçeriği toplarsak ne yapar? dört eksi üç bir. Şurası bir. Eksi x. Limit x dörde soldan giderken nedir? X dörde soldan giderken nedir? birden büyük bir şey olacaktır. Yani dörde çok yakın. Dolayısıyla birden büyük. Dolayısıyla bu da dışarıya eksiyle çarpılmış olarak çıkacaktır. Mesela x dörde giderken üç olabilir. İçerinin değeri negatif olduğu için dışarıya eksiyle çarpılmış hali çıkar. Dolayısıyla bu fonksiyonumuz dışarıya x eksi bir diye çıkar. Tekrar limit x dörde soldan giderken artık x yerine dört yazabiliriz. dört eksi bir eşittir üç yapar. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. beş. Y eşittir fx fonksiyonu için bazı kriterler vermiş burada. İfadeleri verilmektedir. Buna göre y eşittir fx fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? İlki nedir? Limit x bire sağdan giderken fx eşittir dört. bire sağdan giderken nedir? dört. Bu olabilir. B şıkkı bire sağdan gelirken nedir? Eksi üçtür. Dolayısıyla B şıkkı olamaz. C şıkkı bire sağdan gelirken nedir? Şuradaki değerdir. üç. Ama bize ne demiş? dört. C de olamaz. D şıkkı bire sağdan gelirken yine üç değerini verir. O da yanlış. E şıkkı bire sağdan giderken dört değerini vermiş olabilir. İkinci ifade eksi ikiye soldan giderken fx eşittir üç. Eksi ikiye soldan giderken üç. Eksi ikiye sağdan giderken eksi üç. Eksi ikiye soldan giderken nedir? üç vermiş olabilir. Sağdan giderken eksi üç vermiş. Doğru. E şıkkı eksi ikiye soldan giderken üç, sağdan giderken Eksi üç. Bu da doğru. O halde son ifademize bakacağız. F bir reel sayılar içinde tanımlı değil ve f eksi iki eşittir üç. Bakalım eksi iki A şıkkında da üç, E şıkkında da eksi üç. Dolayısıyla E şıkkı eksi üç veriyor ama f eksi iki üçe eşitmiş. Burada dikkat ederseniz E şıkkında şuradaki noktanın içi dolu, cevabı eksi üç. Bu olamaz. A şıkkı olacaktır. Diğer ifadeyi de kontrol edelim. F bir reel sayılarda tanımlı değil. Bakalım. bir. Gördüğünüz gibi şuradaki yuvarlağın içi boş. Yani tanımsız. Orada bir değeri yok. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. altı. Limit x sıfıra giderken şu fonksiyonun değeri kaçtır? Burada x yerine direkt gidip sıfır yazabilirim. sıfır. Dolayısıyla ne olacaktır? Şu küp kökün içi eksi bir. Eksi birin küp kökü nedir? Yine eksi bir. Çünkü mesela eksi bir küpünü aldığım zaman eksi bir çarpı eksi bir çarpı eksi bir yapar. Şurası artı bir. Artı bir çarpı eksi bir eşittir eksi bir yapar. Dolayısıyla eksi birin küp kökü nedir? üç tane eksi birin çarpımı. O da eşittir eksi bir olur. Dolayısıyla küp kökten eksi bir değeri çıktı. beş burada. beş eksi bir ne olur? Karekök içinde dört. O da eşittir iki. Cevabımız C şıkkı. yedi. F fonksiyonu vermiş. Reel sayılardan reel sayılara fx eşittir. X eksi birden küçük değer için, x eşittir eksi bir değer için ve eksi birden büyük değer için kullanacağımız farklı ifadeleri vermiş. Biçiminde tanımlanan y eşittir fx fonksiyonu için limit x eksi bire giderken fx eşittir f eksi bir olduğuna göre a artı b nedir? Şimdi bir fonksiyonun bir noktada limiti olması için o noktaya sağdan ve soldan limit aldığımızda aynı değeri vermesi gerekecek. Yani limit x eksi bire sağdan giderken fx eşittir limit x eksi bire soldan giderken fx olacaktır. Eksi bire sağdan gitmek ne demek? Eksi birden büyük değerlerden gelmek demek. Yani artı için burayı kullanacağız. Eksi bire soldan gelmek demek eksi birden küçük değerleri ifade ediyor. Dolayısıyla eksi bire soldan gelirken ilk ifadeyi kullanacağız. Sağdan gelirken neydi? Limit x eksi bire sağdan gelirken alttaki ifadeyi kullanacağız. X eksi b eşittir. Limit eksi bire soldan gelirken Ne olacak? Fx'imiz üstteki ifade ax artı üç. Her ikisinde de x yerine gidip eksi bir yazarsam eksi bir eksi b eşittir eksi a artı üç. Burada ne olacak? Eksi b eşittir eksi a artı dört. Bir de bana ne demiş? X eksi birdeyken limiti f eksi bir. Yani sağdan ve soldan gittiği değer aynı zamanda eşittir f eksi bir. Eksi birdeki kullanacağım ifade nedir? dört. Dolayısıyla burası eşittir dört ise eksi bir eksi b eşittir dört ise b eşittir dördü karşıya atarız. Eksi beş. A nedir? Eksi a artı üç eşittir dört ise a eşittir eksi bir değeri çıkar. Bu ikisinin toplamı a artı b'yi soruyor. Eksi altı cevabını verir. Cevap E şıkkı. Fx ve gx fonksiyonlarını vermiş. Buna göre limit x eksi bire giderken bu parantez içindeki ifade değeri kaçtır? X'e direkt eksi bir yazabilirim. Bu fonksiyonların f ve g fonksiyonlarının eksi bir noktasındaki değerlerini bulabilirim. Ancak önce dikkat etmem gereken nokta f ve g'ye x yerine gidip eksi bir yazdığım zaman bu fonksiyonları tanımsız ya da sonsuz bölü sonsuz ya da sıfır bölü sıfır yapıyor mu ona bakmam lazım. Eksi bir yazdığım zaman fx nedir? Polinom ifade olduğu için herhangi bir sıkıntı çıkartmaz. G'de gidip x yerine eksi bir yazdığım zaman ne yapar? Ee, bir artı bir, iki bölü eksi bir, eksi iki. Herhangi bir sıkıntı çıkarmaz. X eksi bire giderken bu parantez içindeki ifadenin değeri bu fonksiyonlarda x yerine eksi bir yazmamla aynı olacaktır. Yani iki çarpı f eksi bir artı g eksi bir bölü g eksi bir eksi f eksi bir çarpı g eksi bir bölü dört. Şimdi f eksi bir nedir? X yerine eksi bir yazdığım zaman eksi birin küpü eksi bir. X yerine eksi bir yazarsam burada eksi iki çarpı eksi bir ne yapar? Artı iki artı bir üzeri dört. Ne yaptı? Eksi bir, iki daha bir, bir, bir daha iki. ikinin dördüncü kuvveti nedir? on altı. Burası f eksi bir. G eksi bir nedir? Eksi birin karesi bir. Aşağıya eksi bir. iki bölü eksi bir, eksi iki. G eksi bir eşittir eksi iki. Gidip yerlerine yazayım. iki çarpı f eksi bir neydi? on altı. Artı g eksi bir eksi iki.
Bölü eksi iki eksi f eksi bir on altı çarpı g eksi bir eksi iki bölü dört. Şimdi şunları sadeleştirelim. dört. Şu eksi dışarı geldi. iki çarpı on altı otuz iki eksi iki otuz. otuz bölü eksi iki eksi on beş. Burası ne yaptı? Eksi iki çarpı dört eksi sekiz. Bir de eksi önünde artı sekiz. Şurası da şöyle. Eksi on beş artı sekiz eşittir eksi yedi. Cevap B. dokuz. Yukarıda verilenlerden hangisi veya hangileri doğrudur? Birinci şık, limit x ikiye soldan giderken bu ifadenin limiti nedir? Eksi sonsuz demiş. Bakalım. X ikiye soldan giderse x küçüktür iki olacaktır. Dolayısıyla ne olacak? Payda negatif değerinde bir şey olacaktır. X iki olduğu zaman ne olacaktır? iki eksi iki sıfır. Ama sıfıra çok yakın eksi değer. üç bölü sıfır sonsuzdu. Eksi değerimiz olduğu için eksi sonsuz değeri çıkar. Neydi? Sayı bölü sıfır sonsuzdu. Ama burada bir negatif çarpanımız olduğu için eksi sonsuz olacaktır. Dolayısıyla bir doğru. iki. X sıfıra sağdan yaklaşırken ne olacaktır? sıfır, sıfır, eksi iki bölü sıfır. Eksi iki bölü sıfır. Neydi? Sayı bölü sıfır sonsuz. Ama bir de eksi çarpanı olduğu için bu artı değil, eksi sonsuz olacaktır. üç. Limit x bire giderken x kare artı dört bölü x eksi bir karesi yoktur demiş. Bakalım. X yerine bir yazdığımız zaman ne olacak? Payda sıfır olacak. Sağdan yaklaşırsak veya soldan yaklaşırsak içerideki x eksi bir değeri pozitif veya negatif olabilir. Ancak kare ifadesi olduğu için her zaman pozitif bir değer olacaktır. Ve sağdan ve soldan yaklaşma değerleri eşit olacaktır. X yerine gidip bir yazdığım zaman ne olacak? beş bölü sıfır eşittir artı sonsuz. Yoktur değil, artı sonsuz olması gerekiyor. Dolayısıyla üç yanlış, iki de yanlıştı. dört, x eksi üçe sağdan giderken ne olacak? iki üzeri eksi üç bölü sıfır. Burada bir eksi çarpanı var. Bu ne yapar? bir bölü ikiye çevirir ikiyi. Üzerimizde ne var? üç bölü sıfır sonsuz. sıfır ile bir arasındaki bir kesri üzerine sonsuz getirirsek ne yapar? Bu değer gittikçe sıfıra yaklaşır. Dolayısıyla dört doğru. bir ve dört. Cevabımız C şıkkı.
on. Limit x ikiye giderken bazı logaritmik fonksiyonlar vermiş. Değeri kaçtır diyor. Hatırlarsak logaritma neydi? Şu şekilde olan fonksiyonlardı. Yani fonksiyonumuzun sıfır değerini incelemediğimiz sürece diğer geri kalan noktalarda herhangi bir sıkıntımız yok. Seçeceğimiz herhangi bir noktaya sağdan veya soldan yaklaşabiliriz. Dolayısıyla limit x ikiye giderken birinci logaritmik fonksiyon ne yapar? İçerisi dokuz. İkincisinde nedir? İçerisi üç. Dolayısıyla sıfırdan sonraki değerleri inceliyoruz. X yerine gidip iki yazmanın herhangi bir sakıncası olmayacaktır. Log üç dokuz eksi log üç üç. Burası ne yapar? üçün karesi dokuz olduğu için burası iki çıkar. üçün birinci kuvveti üç olduğu için burası bir çıkar. iki eksi bir nedir? bir. Cevap B şıkkı. on bir. Limit x e'ye soldan giderken x bölü ln x eksi bir değeri nedir? X e'ye soldan giderken ne olacaktır? Ln x değeri küçüktür bir olacaktır. Dolayısıyla paydamız küçüktür sıfır, yani negatif bir değerde olacaktır. X yerine gidip e yazdığım zaman ne olacak? bir eksi bir eşittir e bölü sıfır. Ancak bu bir eksi birin önünde eksi çarpanı var. Çünkü ln x, x bire yaklaşırken birden küçük bir şey olacaktır. Dolayısıyla ln x eksi bir negatif bir sayı olacaktır. O yüzden buraya eksi çarpanını koyuyoruz. Bir sayı bölü sıfır neydi? Sonsuzdu. Eksi çarpanından dolayı eksi sonsuz yapar. on bir A şıkkı. on iki. Yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur? Birinci şık, limit x sıfıra giderken tanjant x artı kosinüs x bölü sinüs x artı doksan eşittir bir demiş. X yerine sıfır yazarsam tanjant sıfır nedir? sıfır. Kosinüs sıfır nedir? bir. Sinüs doksan nedir? bir. Dolayısıyla ne oldu? sıfır artı bir bir. bir bölü bir eşittir bir. İlk ifademiz doğru. iki. X pi bölü üç yani altmışa giderken ifade nedir? Gidip x yerine altmış yazarsam kosinüs altmış, sinüs altmış ne haber? Kök üç çarpı kosinüs altmış nedir? bir bölü iki artı bir bölü sinüs altmış nedir? Kök üç bölü iki. Şu kök üçler gitti. Burası ne oldu? üç bölü iki. Şuradaki ikiler de gitti. Dolayısıyla cevabımız üç çıkar. Bize ne demiş? bir bölü üç. Bu ifade yanlış. üç. Limit x pi bölü dört yani kırk beş dereceye giderken x yerine kırk beş yazalım. Şurası iki x olduğu için doksan yapar. Sinüs doksan nedir? bir. Tanjant kırk beş nedir? bir. bir artı bir iki. iki bölü bir iki. Doğru.
dört. Limit x pi bölü altı yani otuz. X otuza giderken sinüs otuz bölü kotanjant otuz. Sinüs otuz nedir? bir bölü iki. Kotanjant otuz nedir? Kosinüs otuz bölü sinüs otuz. Sinüs otuz bir bölü iki, kosinüs otuz kök üç bölü iki. İkiler gider. Ne çıkar? Kök üç. Baktığımız zaman bir bölü iki bölü kök üç eksi bir. Aşağıyı kök üç artı bir ile çarparsak bir bölü iki çarpı kök üç artı bir bölü aşağısı artık üç eksi bir olacaktır. O da iki yapar. Buradaki ikiyi de buradan silelim. Aşağıya iki çarpı iki diye yazarsak ne yapar? Kök üç artı bir bölü dört yapacaktır. Verdiği ifade de bölü iki olduğu için bu da yanlış. Dolayısıyla bir ve üç. Cevabımız A şıkkı.